Donald Trump, ikinci kez ABD Başkanı olarak göreve başladı ve ilk icraatlarını hızla hayata geçirdi.
Executive order, taking a large number of executive actions to secure our southern border.
Okay. Sounds reasonable.
President Trump, we remember 4 years ago, Barack Obama had told you that the top threat to the country was going to be North Korea. Did Joe Biden tell you what he thinks the top threat to the country is right now?
No, no.
Why not?
I think we have a lot of them. Right now, I think we have a lot.
What do you think the top threat?
I think North Korea turned out to be good. I was very friendly with him. He liked me. I liked him. We got along very well. They thought that was a tremendous threat. Now, he is a nuclear power, but we got along. I think he'll be happy to see
Trump sözünü tuttu. Görevinin ilk dakikalarında tarihi kararnameleri imzaladı. ABD, Dünya Sağlık Örgütü'nden çıktı. ABD, Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. Meksika sınırı acil durum bölgesi ilan edildi. İlk aşamada 88 bin kişi sınır dışı edilecek. Uyuşturucu kartelleri terör örgütü tanımına sokuldu. ABD ordusundaki trans birey tanımlaması kaldırıldı. Trump ikinci dönemine hızlı bir başlangıç yaptı. Peki bu kararlar Amerika ve dünya için ne anlama geliyor? Siz ne düşünüyorsunuz?